Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Irmak.
Bunun şimdi ne?
Evet, bugün sizlerle birlikte pizzacılık oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir işe gidelim. Ben
Merak etmeye doyamıyorum.
ben e, paketleyici olmayı düşünüyorum aslında.
Ben ne paketleyeni?
Ya da ben başka bir şey.
Tamam anama.
Müdür yeri dolu canım.
Merak etme, merak etme. O ne ne zamanında ne?
Arkadaşlar şöyle bakıyorum bir.
Yoksa aslında bakıyorum. Kasiyer var.
Evet arkadaşlar, ben bunu olacağım.
Aslında mı acaba yeteneksin? Bir nok aslında.
Bir aşçı lazım.
Aa, aslında pivaları yakıyor. Sok sok sok. Aslında Bey pivaları yakıyor.
Arkadaşlar yangın var dediler, gidiyorum. Bu arada bakın dışarıdaki ağaçlara. Çok güzeller. Evet.
Vallahi yangın var.
Yan tarafa pizza gönderir misiniz? Kutu yapacağım.
Ama bak yangın var. Sen ne diyorsun ne?
Arkadaşlar şimdi kendimi yakacağım. Ama şu yangınlar sonsuz da öyle.
Ana piva yapmayı bilmiyor ama piva gönderiyor.
Damla şimdi fırına atacağım kendimi, beni söndür.
Bekle bekle bekle.
Yangın tüpünü al.
Bekle.
Hazır mısın?
Hayır.
Evet.
Tamam hazırım.
Şimdi dur, daha değil. Aa! Söndürsene kızım beni.
Söylüyorum mü?
Aa, hepiniz bir söndüm yeterince.
Söylüyorum. Aa, İmdat. Kapat banyosunayım her
Hadi ama pizza gönderin.
Ben, ben bir tane gönderdim oraya. Yoksa tamam mı bu? Aslında yok berbat ülke. Pizza, pizza ne?
Arkadaşlar mutfakta işler karışıyor.
Ama ne ona pizza ne diye sor, sordum. Limon ne?
Arkadaşlar Damla sormuş aşçıya pizza nedir? Aşçı da de demiş sizce. Limon demiş.
Yani pizza ne?
Aa bakın pizza gelmiş.
Ya pizzanın ne olduğunu bilmiyorum. Aa, mutfaklar bana.
Arkadaşlar şu anda bu oyunda en kötüsü yani aşçı, neden? Çünkü herkes bir yandan aşçılığa gidiyor. Evet, ben bir sipariş gönderdim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ah tamam, ismim var. Alo, pizza atsanıza kardeşim.
He, şimdi onu fırına paketleyecek. Neden fırına girdin?
Arkadaşlar hiçbiri pizza yapamıyor. Bu arada ben müdüre attıracağım. Bakın.
Ya bu fırını neden sen yapmışsınız pişirmişsiniz?
Aa, oyuncu puanı zammı geldi. Oyuncu puanı ne işe yarıyor?
Aa bana ne?
Ne işe yarıyor onlar?
Şu ana kadar ne kadar oyunu puanı kazandığını gösteriyor.
Evet, bunu da paketledim. Miraymış günün şeyi. Ya müdür nerede? Bir zam, zam falan isteyecektim de.
Müdür müdür o lafında.
Evet. Arkadaşlar dışarıdaki ağaçlar çok güzel. Bir fotoğraf alacağım gündüz olmadan.
Hani bunlar pizzanı yapsın.
Ben gündüz olmadan dışarıdaki ağaçlarla bir fotoğraf alacağım. Kapak fotoğrafı için.
Hani ben de nene al.
İşte şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel ol. Ya.
Of.
Nakitimizi alalım. Tam çekecektim, sabah oldu. Neyse bu akşam çekeriz. Evet.
Irmak müdürü attı.
Attırdım vallahi, bir oyun verdim.
Ama ama iki kişi attırmış billahi. Yani.
İşte senle ben.
Ama önceden üç kişi falan attırmıştı.
E, o yenileniyor.
Yeni müdür var. He?
Bir dakika, müdür kim? O müdür Mira.
Yine kim?
Bilmiyorum. Tam bir ben bir sen.
Özel siparişi verelim bak şimdi.
Bir ben bir sen attırmışız.
Aa, Ömer siparişi ben vereceğim, tamam mı sen hafta?
Hey bir, ke bir dakika, burada ben çalışıyorum.
Hayır ben.
Ne oluyor ya? Damla gider misin?
Oha. Yine paket yeni var.
Ha, gider misiniz kardeşim? Damla git sen işine.
<laughs> Ben, ama ben o işi istemiyorum, yok mu?
Ha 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 ha, Damla'ya gülüyorum buradan.
Ama senin elmamını görebiliyorum.
Hadi yap arkadaşlar.
Pizza yok.
İşte ben buradan sana göndereceğim. Sen de oradan göndereceksin.
Hmm, üç kişi olsaydık, abim de olsaydı. Böyle abim aslı, sen pizza paketlerimizi ben de kurye.
Bu arada benim burada çalışmam iyi oldu. Şimdi sadece size söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar müdür çıktığı anda ben gireceğim.
Yoyum. Müdür yaptı anda. Müdür yaptı anda.
Evet. Halen pizza yoktu. Damla pizza yapıyor mutfakta.
Yapamıyorum ya, herkes önüme dolanıyor.
Yani şöyle diyorum ki ben olmazsam bunlar hiçbir şey yapamaz.
Bu nasıl pizza? Üstüne malzeme koyamıyor.
Ya abi tüm fırınlar yanıyor, ne yaptınız?
Bu nasıl pizza ya? Üstüne bir şey koyamıyor.
Arkadaşlar tüm fırınlar yanıyor. Damla fırınlara bak.
Oha, fırınlar mı yanıyor?
Biriniz tüp mü alın?
Ben ama ben kendimi de yakıyorum. <laughs> Ya. Yanmadım be.
Allah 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 Allah.
<laughs> Herkes kendini yaksın. Ateş partisi.
Arkadaşlar sıkamıyordum tüpü. Elimde tüp yok.
Yanıyor muyum?
Allah'ım ya.
<laughs> Hani yanma partisi. Yanıyorum imdat.
Bakın şimdi hemen iki dakikada nasıl yapıyorum.
Ölüyorum ölüyorum.
Ana.
<laughs> Ölüyorum lan. Senin gibi kulak olmam olsun.
Evet arkadaşlar.
Yine yardım etmiyor.
Vallahi ben yangın tüpünü tutamıyorum.
Ne?
Evet arkadaşlar. Şu anda bu fırına koydum ben pizzayı.
Yerde pima.
Şimdi bakın bir aşçı bunun başında beklemeli.
Help me.
Help me mi Damla diyorsun.
Pima kafama sıkıştı.
Bekle alacağım şimdi. Bakın. Pizza tam kıvamında pişti.
Ben ne yaptım ama izin vermiyorlar ki.
Heh.
Pimayı üstümden alır mısın? Benimki hareket etmiyor, hareket. Ben
Şu anda arkadaşlar pizza paketleyicisi kimse yok. O yüzden hemen gidiyorum.
ya ben olayım ne olur.
Sen orada güzel pizzalar yap.
Olmuyor ki. Bak fırıklıyorum. Ama üstüne yani.
Ya ama Damla yani.
Biliyorum abi.
Damla pizzaları paketliyorum ben.
Tamam, soğanımız pizza fırında pişiyor.
Evet şu anda bu kutu nereden geldi? Ya çıksana. Heh gitti.
Hmm. İki pizza yoğurda soğan.
İki pizza yolda.
Lan yine fırın yakınağını.
Kutuları açtım ben arkadaşlar.
Üzerine malzeme koymamış gönderiyor ya pizzayı.
Haydi.
Evet. Hamuru yine, yine, hamuru yine fırında pişiriyor.
Arkadaşlar.
Hamuru atmış fırında pişiriyor.
Damla müdür oldum. <laughs> Müdürlük boşlu müdür oldum. İnanmıyorum. Gel sana bir zam atayım mı?
Irmak, pizzalar sıkıştı, yer kapandı.
Şimdi arkadaşlar bakacağım.
Benim onu hallet hemen. Bak pizzalar gitmiyor.
Bırak bakayım.
Gitmiyor ya pizzalar.
Gitti.
Gitti mi? Gitti mi?
Ya bak ya. Damla şimdi birini kovduracağım. Onu kov, tamam mı? Kov de.
Neden?
Çünkü her pizza yakıyor.
O anam mı? He, o mu?
Evet. Hay Halil O Arif.
Kovmaya tıkladım bile. İnşallah herkes öyle kovlar ya, kov kov kov.
Ya tüm pizzalar ziyan etti ya.
Yani ben pizza pişiriyorum. Ben başka pizzalar yaparken ona şeyini yıkarmalarını söyledim.
Bam bam bam. Evet arkadaşlar bunu da işine geri koyuyorum.
Olmadı mı?
Çünkü onun yeri burası değil.
Üf.
Çok iyi bir müdürüm değil mi?
Ya pizzalar, pizzanın üstüne sos koyamıyor.
Bakıyorum şu anda.
Pizzanın üstüne sos koyamıyorum. Bu nasıl pizza ya?
Müdürüm pizzanın üstüne sos koyamıyorum.
Ne yapabilirim? Çalış sana zam vermem.
Siz, siz koysanız olur mu?
Ya bakın ben bile burada çalışıyorum.
He, onu ya.
Bir müdür olarak yani.
Benim işime karışma sen. Tamam mı? Ya mantarlı pizza siparişi yok ki. Bir de soğumuş. Bunu lafa atmak lazım. Müşteriler bunu yemez ki.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Aa bak buraya iyi mi? Buraya iyi mi iyisi yani müdürüm. Buna zam yapın yapamıyorsunuz.
O kasiyer ama.
Evet ama pizzanın benden daha iyi.
Şu fırını açın. Tek tek koyun, tek tek.
O pişmemiş pizza efendim.
Müdüre laf etme.
Efendim dedim ya. Kim kapatıp atıyor bu fırını?
Arkadaşlar. Şimdi kendi kendimi işten attırayım mı? Şaka şaka.
Nasıl attırabilirsin?
Müdüre attır yeri var ya oradan.
He, aslında seni attırabilir mi oradan?
Aa, bir kişi oy vermiş.
Ne, o ne sen?
Aa, kendime oy verdim yanlışlıkla.
Merak etme, yeni alabilirsin.
Oha.
Müdür kendini istemiyor mu yani?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burası pizza doldu o kız geldikten sonra. O kıza gerçekten zam vereceğim.
Ya pizzamın üstüne sos koyamıyorum ben. Böyle sos kanıyor, bakar mısın?
Evet, Damla sos koyamıyor gerçekten.
Sos koyulmuyor ki.
Sen de sossuz yap o zaman.
Sossuz pizza olmuyor yani. Kabul etmiyor.
Oy olsun. Evet arkadaşlar, yani bugün işler iyi var ya. Güzel iş yaptık. Buranın müdürü olarak güzel bir para alacağım.
Ya ben gidiyorum ya. Ayrılıyorum ben fırıncılıktan.
Evet, Damla fırıncılıktan ayrıldı. Arkadaşlar ben buranın müdürü olarak...
Artık müdür değilsin.
Oha.
Artık pizza paketleyensin. Yamuk yamuk yamuk.
Damla!
Ne?
Önüme bir şey geldi.
Neler? Aa olmaz.
Oh.
Tamam bitti varsın.
Ay sonunda.
Oh be. Burada pizza yok.
Odamı da kapatayım.
Pizza ne?